Herkese merhaba. Yeni bir analiz dosyasıyla karşınızdayım. Bugün çok önemli bir dosyayı size aktaracağım. Aslında binlerce dosyayı. Ve dosyanın içeriği kadar, hatta bana göre içeriğinden daha büyük bir ayıbı dikkatinize sunmak istiyorum. Gerçekten dosyaların içerisi, mahkeme kararları utanç verici. Erdoğan rejimi yine Türkiye'yi rezil etti. Ama utanç verici olan bir şey daha var. Çok çok önemli, Türkiye'de milyonlarca insanın hayatını etkileyen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkmış çok önemli bir kararla ilgili kararın üzerinden tam 12 saat geçmesine rağmen ne CHP'den, ne DEM Parti'den, ne diğer siyasi partilerden tek kelime açıklama gelmedi. Detaylar gerçekten şok edici, utanç verici. Hemen detaylara geçeyim çünkü bu karar zaten beklediğimiz bir karardı. Ben daha önceki yayınlarımda, çeşitli bültenlerde size aktardım. 16 Aralık tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çok önemli bir karar bekleniyordu. Toplam 2420 KHK'lıyla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bugün toplu ihlal kararı verdi. Toplu ihlal kararı. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihinde görülmemiş bir rakam. Böyle bir örnek yok. Ve dahası arkada binlercesi geliyor. Hatırlarsınız aşağı yukarı 2 yıl önce Yalçınkaya kararını vermişti. Büyük daire kararı. Ve o büyük daire kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi demişti ki, ey Türkiye, sen kanunlarda suç olmayan işlemlerden, bankaya para yatırmak, çocuğunu okula göndermek, gazete dergisi abone olmak, kermeste börek açmak, Afrika'da su kuyusu açmak, göz ameliyatı için para göndermek vesaire. Dedi ki AİHM, bunlar suç falan değil, böyle insanları gözaltına alamaz, yargılayamaz, mahkum edemezsiniz. Çünkü ortada suç yok. Yalçınkaya kararı büyük daire kararıydı. Daha üstü yok. Hani bir hak arayışı mücadelesinde gidebileceğiniz bir üst nokta yok. Oradan çıkan karar ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla ilgili o Yalçınkaya kararında AİHM dedi ki, ey Türkiye, sorun sistematik. Bu Türkiye'nin her yerindeki mahkemelerden organize bir şekilde aynı tür yanlış kararlar geliyor. Bu tesadüf olamaz. Bu siyasi iradenin baskısını gösterir diye açıkça uyardı. Dedi ki yapısal sorununuz var, bunu çözün. Bu soykırım mealli bir açıklamaydı. Yani insanlığa karşı suç işleniyor mealli. Ve sonrasında dedi ki arkadan 100 bine yakın dosya gelecek. Bu gerekli düzenlemeleri yapın. Maalesef Türkiye yapmadı. Hani bir takım yumuşama kararları oldu. Bazı yerel mahkemelerde Yalçınkaya kararlarına uyuldu. Ama ve lakin işte Selahattin Demirtaş kararı ortada. 7. haftaya girdik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir kez daha Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi yönünde, haksız tutukluluğu yönünde karar verdi ama Erdoğan rejimi yine uygulamadı.
Yalçınkaya kararındaki tablo ortada ve en son AİHM dedi ki ya bakın artık sizden savunma falan da istemiyoruz çünkü sizin yaptığınız her şey, mealen anlatıyorum, hukuksuz, ortada kanuna, anayasaya aykırı seri işlemler var. Bakın Avrupa İnsanlar Mahkemesi'nin 66 yıllık tarihinde bugüne kadar alınmış 7. madde ihlali sadece 67 kez. Yani bugüne kadar bu maddeden ihlal almak, yani hukuk 101, bu maddeden ihlal almak kolay bir şey değil. Bunu Rusya falan yapıyordu. Ama Erdoğan rejimi sağ olsun bu maddeden sadece, bakın sadece bugünkü karar tek maddeden 1568 kişi. Yani ve toplamda yani AİHM diyor ki 1808 kişi, rakamlara boğmak istemiyorum. Dedi ki kanunda yazılı olmayan suçlardan cezalandırıyorsunuz. Kanunda suç yok ama cezalandırıyorsunuz. Bu kabile devletlerinde bile olmaz. Ama Türkiye yapıyor. Ve şöyle ifade edeyim. AİHM diyor ki artık size onar biner, onar biner göndereceğim. Çünkü bunların 100 bin dosyadan bahsediyor AİHM. Ve AİHM diyor ki Türkiye'de sistematik olarak insanlığa karşı suç işleniyor. Bunun anlamı bu. Yalçınkaya kararı, Demirhan kararı, bugün gelen 2420 KHK'lı ile ilgili karar. Ve utanç verici bir tablo. Yani AİHM istatistiklerine bakın, Avrupa Konseyi istatistiklerine bakın. Ya Türkiye açık ara inanılmaz bir rekor kırdı. Hani AKP Erdoğan rejimi, AKP yargıçları ne kadar gurur duysalar az. Öyle bir rekor kırdılar ki hiçbir ülke, Avrupa Konseyi'ne üye hiçbir ülke bu rekora yaklaşamaz bile. Bırakın egale etmeyi, bırakın geçmeyi, yaklaşamaz bile. Neden bu kadar emin söylüyorum? Ya bu ülkelerin birinde hani olmaz da olur ya, olağanüstü bir olay oldu ve toplu tutuklamalar falan oldu. Orada da bunlar olmaz. Mümkün değil. Çünkü bu dünya tarihine geçmiş bir soykırım örneği. Ve detaylarında neler var ya, gerçekten inanılmaz. Ve bu rekora dediğim gibi başkasının yaklaşması mümkün bile değil. Ödenen tazminatlar boyutuyla da böyle, davalarla ilgili böyle, bozmalarla ilgili böyle, 6. ve 7. madde en temel maddelerdeki bozmalar da böyle. Yani Türkiye hani öyle böyle değil yani. Bunun artık istatistikleri yanına bile yaklaşmak mümkün değil. Ve ne oldu? Diyor ki AİHM, bakın bu şekilde mealen söylüyorum, 100 bin üzerinde dosya var ve bu 10 binin üzerinde yargı mensubunun imzası var burada. 10 binin üzerinde. Ve diyor ki bu kadar hukuksuzluk tek bir izahı var. Bu Emirle yapılan bir işlem diyor AİHM. Bakın, emirle yapılan bir işlem. Dolayısıyla burada siyasi irade diyor ki bunu yapmayın, bu sorunu çözün. Burada siyasi yargılamalar, siyasi tutuklamalar var. Bu insanlar suçsuz, bu insanlar masum. Bakın, rakamlara, kanun maddelerine boğmaya gerek yok. Biz bu insanların masum olduğunu zaten biliyoruz. Ben de biliyorum, ben de AİHM'e gidenlerden birisiyim. Burada bir şüphe yok. Ama aradan geçen bu 10 yıllık süreçte, 10 yıllık zorlu, masraflı, eziyetli hukuk mücadelesinin sonunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi en yüksek merciye, daha ötesi yok. Gidebileceğiniz en yüksek merci dedi ki siz masumsunuz. Siz suçsuzsunuz. Size zulmediliyor. Haksız yere tutuklanıyorsunuz, haksız yere mahkum ediliyorsunuz. Bakın, bu çok önemli bir gelişme, çok önemli bir karar. Ve bunun içerisinde neler var? Bakın, AİHM diyor ki, biraz daha detaya gireyim neyle karşı karşıya olduğumuz anlaşılsın diye. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi. Ya bunun tartışacak bir tarafı yok. Bu birinci madde. Ya kanunsuz suç ve ceza yoktur. Eğer bunu siz kanunsuz suç ve ceza uyguluyorsanız orada hukuktan, demokrasiden falan bahsetmek mümkün değil. Adil yargılama hakkı. Çok net bir ihlal var burada. Burada ByLock'la ilgili de anormal detaylar var. Ne gibi anormal detaylar? AİHM ByLock'u tamamen çöpe atmış. Diyor ki içerik malzeme şeyleri bulunsa bile, yazışmaları bulunsa bile buradan mahkumiyet veremezsiniz diyor. Çünkü delil bütünlüğü bozulmuş diyor AİHM. Bakın, bunu ben 10 yıl önce haberleştirmiştim. 10 yıl önce işin uzmanlarıyla görüşüp haberleştirdim. Neden? Çünkü ya çok basit bir kuraldı. Çünkü Yargıtay'ın balyozda bozduğu maddelerden hareketle yazmıştım haberi de. Çok basit bir kuraldı. ByLock verileri MİT tarafından illegal yöntemlerle elde edilmiş. MİT'te özel çalışma listeleri yapılmış. Orada eklemeler, çıkarmalar, düzeltmeler yapılmış. Hatta ekranda taşıyayım, Deneme Deneme isimli bir gazeteci de vardı. Düşünebiliyor musunuz böyle bir gazetecinin olduğunu? İstediklerine ByLock listesi koymuşlar, istediklerine içeriğini çıkarmışlar, istediklerine ilaveler yapmışlar, kendilerine göre kurgulamışlar. Yani ortada delil falan yok. Ortada bir MİT'in çalışması vardı. Ve 10 yıl önce dedi ki bu delil bütünlüğü bozulmuştur. Buradan hiçbirisi delil olarak kabul edilemez diye. Ama onlara kutsal metin muamelesi yaptılar ya ByLock belgelerine. Şimdi çok net bir şekilde AİHM diyor ki bunlardan ceza veremezsiniz. Burada delil bütünlüğü yok. Siz bunların içeriğini koysanız bile bunlar delildir. Hukukta yasaklı meyve, yasaklı ağacın meyvesi yasaklıdır. Yani siz yasak yoldan gidip delil getiremezsiniz diye AİHM tekrar uyguluyor. Yani diyor ki ey Türkiye, böyle ByLock diye bir şey uydurup insanlara ceza veremezsiniz. Hele hele, hele hele Yasak şeyle delil bütünlüğü bozulmuş, tamamen manipüle edilmiş, tamamen tahrif edilmiş verilerle hiç kimseye ceza veremezsiniz diyor. Ve diyor ki AİHM çok net bir şekilde şunu söylüyor. Bugün bütün gün dikkat ettim. Uzmanlar da şunu anlatıyorlar. Bu kararların gereği açık. Mağdurlar beraat ettirilmek ve tazminat ödenmek zorunda. Ve bunun en kısa sürede yapılması gerekiyor. Maalesef yani öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki yani gerçekten bu organize kötülüğü herhalde AİHM'in gelecekte de yaşaması mümkün değil. Bakın az önce detaylara boğmak istemedim. Gerçekten okudum bazı detayları, maddelere baktım. Ya ByLock'la ilgili, oradaki suçlamalarla ilgili, insanlara yöneltilen suçlamalarla ilgili esastan itirazları var AİHM'in. AİHM çok net bir şekilde diyor ki, bakın aynen karardan okuyorum. AİHM, ByLock içeriklerinin çözüldüğü, sanığın kullanımını bu içeriklerle teyit edildiği. Yani ben kullandım deseniz bile, birisi çıkıp bunu şahitliğini yapsa bile bu kararlar, bu malzeme, ByLock'la ilgili hiçbir şey kullanılamaz diyor AİHM. Çünkü açıkça veri bütünlüğü sağlanamamıştır ve dolayısıyla buradan herhangi bir şekilde yargılama yapılamaz diyor. Şimdi bazı örnekleri de hatırlatacağım ama özü itibariyle söyleyeyim. Burada ya bu sadece hukuki bir metin değil. Yani AİHM kararları sadece hukuki metinler değil. Bu sizin yüzünüze tutulmuş bir ayna. Etrafa baktım bir aynam var mıdır diye. Yok. Yani bir ayna tutuyor AİHM. Diyor ki AİHM, ey Türkiye bak sen busun. Aynayı yüzüne tutuyor ve sen busun. O karne karşına konuyor. Karşında ne var? Bir devlet keyfi olarak kendi vatandaşlarına kanunda suç olmayan maddelerden, uydurma konulardan toplu olarak sistematik bir şekilde ceza veriyor. Kendi halkına sistematik soykırım yapan bir iktidarı, bir devleti tanımlıyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla. Ve hani o yüzden burada aynadaki tablo iğrenç, çok kötü. Yani bir Kuzey Kore modelini tarif ediyor. Belki o kadar bile kötü, orası bile bu kadar kötü değildir. Hani Kuzey Kore AİHM'in içerisine koysak herhalde Türkiye ile yarışır. Çünkü şu an öyle bir hale geldik ki, yani Türkiye burada en yakınındaki ülkeyi koyun, o uçurum çok fazla, yaklaşamıyorsunuz bile. Böyle uçmuş gitmiş bir bozulma var. Hem dava sayısında, hem bozma kararlarında, hem tazminat kararlarında. Kaldı ki AİHM burada çok sıkıntılı, çok problemli kararlar da veriyor. Ona rağmen ortada milyonlarca euroluk tazminat davası var. Bir de Türkiye'den bu davalara döndükten sonra açılacak davalar var. O da çok çok büyük rakamlara ulaşmış olacak. Şimdi burada benim sizin dikkatinize sunmak istediğim, daha doğrusu beni isyana teşvik eden şey şu.
Ya bakın binlerce karar geliyor ve bu kararlar öyle böyle kararlar değil. Yani hani siz hukuka uygun bir işlem yürüttünüz, arada minik bir hata çıktı, bir yorum farkı oldu, yargılama esnasında küçük bir şey oldu. Ya işkenceden, delilsiz tutuklamadan, kötü muameleden her şey var bunların içerisinde. Yani siz sadece delil toplarken değil, yargılarken de, yargıladıktan sonra ceza aşamasında da zulmediyorsunuz diyor AİHM. Kendi halkınıza zulmediyorsunuz diyor. Bütün bu kadar önemli bir karar çıkıyor. Bakın böyle bir karar görülmez. Yok. AİHM tarihinde böyle bir şey yok. Bir kalemde binlerce Yalçınkaya kararı geldi. AİHM'in başka ülkelerde böyle bir karar verdiğini kimse görmez. Görme şansı da yok. Peki bu kadar önemli bir olay oluyor. CHP liderinin gündeminde var mı? CHP'nin gündeminde var mıydı? Yoktu. DEM Partilerden bir şey duyduk mu? Yoktu. İYİ Parti'den duyduk mu? Yoktu. MHP'den zaten beklemiyoruz. Başka? İşte Yeni Yol grubu, işte lafa gelince mangalda kül bırakmayan Bülent Arınçlar, Ahmet Davutoğulları, Ali Babacanlar ve diğerleri. Ya bunlar sizi ilgilendirmiyor mu? Bu ülkedeki yüz binlerce mağdur sizin gündeminize nasıl girecek? Bakın 10 yıl oldu. İnsanlar cezaevlerinde çürüyor, hastalanıyor, kanser patladı. Her gün cezaevlerinden tabutlar çıkıyor. 10 kişilik koğuşta 30 kişi kalıyor. Beslenme kötü, temiz hava yok, sağlık hizmeti yok. İnsanlar özgürlüklerinden mahrum, anneler babalar başka cezaevlerinde. Çocukları ortada kalmış. Bu kadar çok sayısız örnek var ki. Şimdi bu ihlal edilen 2800 bilmem kaç bin kişiyle ilgili rakamlara tek tek bakalım. Yani 2420 içerisinde kimler var? Bir tane terörist bulamazsınız. Bırakın teröristi, bu insanlara trafik cezası bile verilmemiştir muhtemelen. Bakın sayıyorum size kimler var. Mesela meslektaşım gazeteci Fahri Öztoprak ya da işte Vahit Yazgan. İkisi de Zaman Gazetesi'nde çalışıyor. Onlardan. Ve yani suçlama Zaman Gazetesi çalışanı olmak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Oldu. İnsanlara 6 yıl 3 yıl hapis verdi. 6 yıl 3 ay hapis verdiler ve 4 yıl 8 ay hapis yattı Fahri. Ya düşünebiliyor musunuz böyle bir şeyi? Ya neden yattın? Ya adam gazetecilik yapıyor. Yaptığı işte bir illegalite var mı? Yok. Geçmişe doğru karar alamazsınız zaten. Ama aldınız 4 yıl 8 ay 7 gün hapis yatırıyorsunuz. Ve AİHM diyor ki bu tutukluluk haksızdır. Tahliye edin, bozun kararı, yeniden yargılama ve tazminat ödeyin. Bakın hadi diyelim ki Fahri Öztoprak'ın durumu böyleydi. Bazı örnekler vereceğim. Mesela Hatice Şahnaz vardı bu alınan kararların içerisinde. Ya 9 ayını hapishanede geçirdi. Hamileliğini 9 ayını hapishanede geçirdi. Onun hikayesine ya o da bildiğimiz gibi işte klasik bir üniversite mezunu, işine girmiş. Uludağ Kamu Yönetimi mezunuymuş ve bir günlük bebeğiyle tekrar hapse konuyor.
Yani lohusa bir kadına bir günlük bebeğiyle o bebeğin ve kadının tedavi bakıma ihtiyacı var. Hani bu hukuku bilmiyorsunuz ya, bari gayri sosyal değerlerden falan bahsedin. Bir günlük bebeği insanlar el üstünde tutar, kadını el üstünde tutar. Çok zor bir doğum geçirmiştir, çok önemlidir falan. Yok. Yani hapse koydular ve tekrar tutukladılar. Sonra 18 ay oluncaya kadar kızını kamuoyu çok tepki gösterince tahliye ettiler ve kızı 18 ay olunca, 18 aylık olunca yeniden tutukladılar. Başka mesela Beyza Demir yine hapishanede doğurdu. 6 aylık hamileydi. Kanunlar tutuklayamazsınız diyor ama tutukladılar. Başka bir sürü şey var. Mesela hasta mahpuslardan İzzettin Yenigün vardı. 5 yıl 6 ay hapis yattı bu bozma kararlarının içerisinde. Ve başka sayıyorum. İşte burada özellikle Ahmet Burhan Ataç'ın babası Harun Reha Ataç örneği. Yani Ahmet Burhan Ataç, Kara Efe diye bildiğimiz sembol çocuklardan birisiydi. Annesi babası tutuklandı. Üzüntüsünden kanser oldu çocuk. Yurt dışında tedaviye gitmesine izin verilmedi. Geç gönderildi ve çocuk hayatını kaybetti. Başka mesela bunun gibi o kadar çok örnek sayabilirim ki. Lösemi tedavisi gören Yasin Akaslan, hapisteyken kızı Kübra Kuzan'ı kaybeden Ertuğrul Kuzan, cezaevinde kanser olan, daha sonra ölümüne yakın tahliye edilen, bir de böyle bir canilik var arkadaşlar. Ölüme yakın tahliye etmek. Daha geçen hafta yine bir avukatı kaybettik. Ölümüne yakın tahliye ettiler. Bu şekilde uzun uzun listeler var. Bakın 2400 kaçtı? 2420. Bu bir istatistik değil. Bu sıradan bir rakam değil. Bir kişiyi düşünün, bunu 2420 ile çarpın. 2420 anne, 2420 baba, çocuklar, eş, dost, akraba, kardeş, kuzen. Bir düşünün ya, etrafınızdaki insanlara bir bakın. Onu 2420 bir kalemde verilen bu şekilde on binlerce insan var. Ve gerçekten Türkiye'de muhalefet bu trajediye nasıl bu kadar duyarsız, ben izah etmekte zorlanıyorum. Ya bu kadar ideolojik körlük olabilir mi? Medya. Ya bakın bu videoyu biraz özellikle geç bıraktım. Hani karar gelir gelmez bir analiz videosu çekmek istemedim. Çünkü tepkileri görmek istedim. Ya medyada haber yok. Haber yok. Ya Türkiye gibi bir ülkede, yani bir ülkeni düşünün. O ülkenin binlerce vatandaşıyla ilgili AİHM tarihinde görülmemiş bir bozma kararı geliyor. Ama medyada haber yok. Siyasetin gündeminde yok. Yetmiyor. Erdoğan dalga geçer gibi Prompter'dan şunu okudu bugün. Dedi ki biz AİHM kararlarına uyma konusunda Avrupa Konseyi içerisinde %90'lardayız. Çok iyiyiz.
Yani şimdi bu pervasızlığa ne denir, ben açıkçası kelime dağarcığım yetmiyor. Hani şöyle düşünüyorum, herhalde Adalet Bakanı böyle yazdı verdi, o da prompterdan okudu. Hani Başbakan, Cumhurbaşkanı olarak bilmeyebilir. Ama bu kadar da kör göze parmak yapılır mı? Yani bu kadar da yani 2420 KHK'lı ile ilgili ihlal kararı geldiği gün Erdoğan AİHM kararlarına uyma konusunda süperiz, uçuruz, kaçıyoruz mesajları veriyor. Ve bir kişi de şunu sormuyor. Ya Sayın Başkan, yani Demirtaş'ı, Kavala'yı, bir sürü ismi bıraktık. Daha bugün 2420 KHK'lı ihlal kararı geldi. Siz bu kararları uyguluyor musunuz? Nerede uyguluyorsunuz? Nasıl %90 rakamına çıktınız diye soran olmadı. Gerçekten utanç verici bir gelişmeydi. Peki şimdi ne olacak? Deniyor ki işte AİHM kararları zaten uygulanmıyor. Ben buna kesinlikle hani böyle düşünüp de AİHM'e gitmeyi düşünen, gitmekten vazgeçen falan varsa Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Evet, AİHM süreci zordur. Zaman alır ama mutlaka sonuç alırsınız. Çünkü AİHM'in önünde artık emsal kararlar var. Bu kararlarla Türkiye'de yargılanan herkesin beraat etmesi, tahliye edilmesi ve üzerine tazminat ödenmesi şart. Çünkü karar net. Herhangi bir spekülasyona gerek yok. Herhangi bir şüphe yok. Burada yapılacak tek bir şey var. Ve AİHM diyor ki bu konuda, burada siyasi bir durum söz konusu ve sizin yapmanız gereken şey buradaki ihlali, hatayı düzeltmek. Burada siyasi bir karar alıp Erdoğan rejimin bu ihlali, bu insan hakkı ihlallerini durdurması gerekiyor. Yargılamaları durdurması, hapistekileri tahliye etmesi, daha önce ceza almış ve süresini, yatarını bitirmiş insanların da tazminatlarının ödenip işlerine geri dönmesi gerekiyor. AİHM emirleri bunu gerektiriyor. Şimdi burada siyasi bir karar alınması gerekiyor. Çünkü hukuken maddelerin içerisine çıkmak mümkün değil. Bakın Türkiye'nin her yerinde, bugün Türkiye'deki 80 kaç il oldu? 85 il diyelim. 85 ildeki mahkemelerin hepsinde aynı davalar var. Dolayısıyla bu davaları tek tek ele alıp tek tek işlemeye çalışarak çıkılacak bir şey değil. Mümkünatı da yok. Burada siyasi irade bir karar verip bunları tümden tek bir kalemde iptal etmesi ve bu mağduriyetlerin giderilmesi gerekiyor. Giderilmediği zaman ne oluyor? Daha fazla tazminat gelecek AİHM'den. Daha fazla ülkenin itibarı beş paralık olacak. Çünkü bu istatistikler kaybolmuyor. Yıllar yıllar orada duracak. Sizin aynadaki yansımanız bu. Ama asıl acı olan şey şu. İnsanlar hapislerde ölüyor. İnsanlar dışarıda yaşadığı yoğun stres, travma, mağduriyet, bunlarla hayatları kararan binlerce, on binlerce insan var. Onları nasıl geri getireceksiniz? Kara Efe nasıl geri gelecek? Bunun gibi onlarca isim var. Nasıl geri gelecek bu insanlar? Kaybedilen hayatlar, mahvolan hayatlar, dağılan aileler nasıl tamir edilecek? Bu soru Türkiye'nin sorunu değil mi? Bu soru gazetecilerin, siyasilerin sorunu değil mi?
Bu ideolojik bağnazlıktan nasıl çıkacaksınız? Akıl alır gibi değil. Gerçekten akıl alır gibi değil. Üstüne üstlük bu kadar rezaletin ortasında şunu da yapıyorlar ki insana en çok o canını sıkıyor. Çıkıyor ekranda, biz AİHM kararlarını uygulama konusunda çok iyiyiz. %90'ız, hatta Avrupa'nın ortalamanın üzerindeyiz diyorlar. Hani artık dalga mı geçiyorlar, başka bir niyetleri mi var bilmiyorum ama gerçekten utanç verici. Umarım Erdoğan rejimi fazla gecikmeden bu yarayı, kanayan yarayı tedavi eder, bu zulmü bitirir. Çünkü artık söyleyecek söz kalmadı. Gidecek makam kalmadı. En üst makama da gidildi. Söylenecek söz kalmadı. Gidecek makam yok. Artık top Erdoğan'ın önünde. Artık Ankara'nın düşünmesi gerekiyor. Bu davalar yağmur gibi gelmeye devam edecek. Artık Ankara'nın düşünmesi, şapka önüne koyması ve bir çözüm üretmesi gerekiyor. Evet, burada virgül koyalım. Yeni dosyalarla, yeni videolarla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.